Ölüm, hayatın kaçınılmaz ve en bilinmez gerçeklerinden biridir. Hiç kimse kendi sonunu ya da sevdiklerinin yokluğunu düşünmekten hoşlanmaz. Çünkü bu deneyimi geçip de gerçekten ne olduğunu anlatan kimse yoktur. Çoğu zaman sevdiklerinin başında bekleyenler, ölen kişinin son anlarda huzurlu ve rahat göründüğünü fark eder. Ne yazık ki her ölüm huzurlu değildir. Bazıları dayanılmaz derecede acı vericidir. Bilim insanları ölümün zor ve rahatsız edici yönlerini de araştırmışlardır. İnsanlığın bugüne kadar yaşadığı can yakıcı ölüm şekilleri ve son nefeste duyulan dayanılmaz acılar. Bu video rahatsız edici unsurlar içerebilir. İzleyici takdirine sunulur.